Protokol üyeleri, değerli öğretmen arkadaşlarım, kıymetli misafirler ve ülkemizin aydınlık geleceği olan sevgili çocuklar. yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü kutlama programı nedeniyle toplanmış bulunmaktayız. Hepiniz hoş geldiniz. Program bir dakikalık saygı duruşu ve ardından beden eğitimi öğretmenimiz Ebru Bakış yönetiminde İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyoruz.
Rahat. Hazır ol. Bayrak filema as. İstiklal Marşı için dikkat. Bayrak filama al. Rahat.